Volkswagen'da toplu iş sözleşmesi görüşmeleri gerginleşiyor ve ikinci uyarı grevi öncesinde gerilim artıyor. IG Metall, pazartesi günü Volkswagen'ın 9 fabrikasında çalışanları 4 saatlik bir grev için çağırdı. Bu grev, geçen hafta yapılan 2 saatlik uyarı grevinin ardından şirket üzerindeki baskıyı artırmayı amaçlıyor. Wolfsburg'daki görüşmelerin devam edeceği sırada, fabrikalarda vardiya çalışmaları erken sona erecek ve bu süreçte işçiler yönetim binası önünde protesto mitingi düzenleyecek. İlk uyarı grevine 100.000 işçi katılmıştı ve bu kez daha geniş bir eylem planlanıyor. IG Metall'in Aşağı Saksonya'daki müzakerecisi Thorsten Gröger, müzakereler öncesi yaptığı açıklamada, şirketin mevcut taleplerine karşı kararlı olduklarını belirtti. Grevin süresi 2 saatten 4 saate çıkarılacak ve her vardiyada tekrar edilecek. Grev kapsamına Wolfsburg'un yanı sıra Zwickau, Hannover, Emden, Kassel-Baunatal, Braunschweig, Salzgitter, Chemnitz ve Dresden'deki cam fabrikada dahil olacak. Volkswagen'daki yaklaşık 120.000 çalışanı ilgilendiren anlaşmazlık, maaş kesintileri ve fabrika kapanmaları ile ilgili. Şirket, yüksek maliyetler ve düşük kapasite kullanımını gerekçe göstererek, çalışanlardan %10'luk maaş kesintisi talep ediyor ve iş güvencesi anlaşmasını feshetmeyi öneriyor. Ancak işçi temsilcileri, Volkswagen'ın iş güvencesi sağlamadan yapacağı kesintilerin on binlerce iş pozisyonunu tehlikeye atacağını savunuyor. Görüşmelerin, şirketin gelecekteki yapısı ve iş güvencesi ile ilgili daha büyük bir kriz yaratması bekleniyor.